Bak, sen yanımda olmayınca, yani hayatımda olmayınca hiç tadım tuzum olmuyor. Kocaman bir boşluk oluyor içimde. Hiçbir şey düşünemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir türlü çıkaramıyorum seni aklımdan. Ben sensiz bir gelecek hayal edemiyorum Şebnem. Ben çok düşündüm. Ve eksik parçanın ne olduğunu buldum sonunda. Sensin. Sen benim diğer yarımsın Şebnem. Ve ben seni çok seviyorum.
Arasak mı ne yapsak ya?
Sakın ha! Nasılsa çıkacaklar ortaya.
Kaçmasalardı keşke. Konuşsalardı güzel güzel.
İnşallah araları bozulmaz.
Vallahi her şey olabilir.
Ben böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Yani bir noktada pes ederler dedim. Ama ikisi de o kadar inatçı çıktı ki pes yani pes.
Yani bir tatsızlık çıkarsa ben konuşurum. Gerekirse barıştırırım.
Siz oturun, ben bakarım.
Neredeydin sen?
Bir hava almaya çıkmıştım da. Şebnem hazır mı?
Hazırım.
Şimdi bir konuşma yapmak istiyorum. İzninizle. Evlilik ciddi ve önemli bir kurumdur. Biliyorsunuz tabii. Farkındasınız değil mi? Ve ömür boyu sürecek bir kurumdur. Onun da farkındasınız değil mi? Hı? Yani neye kalkıştığınızın farkındasınız değil mi? Hı?
Evet, farkındayız.
Evet evet biliyoruz teyze. Hadi kes de bitsin. Battı balık yan gider. Hoppa.
<clears throat> Aa, yeter be! Bıktım inadınızdan. Siz ne inatçı çıktınız böyle. Siz bu inatla ölüme bile gidersiniz, ölüme bile. Ha, bir vazgeçmediniz, bir konuşmadınız. Bıktım!
Teyzoş dur.
Sakın gelme, sakın gelme peşimden.
Şebnem dur. Şebnem dur. Şebnem.
Sen niye geliyorsun ya benim peşimden?
Keyfimden geliyorum değil mi?
Aa, al. Öf, dondum tut.
Dikkat et, dikkat et.
Ee, biz ne yapıyoruz şimdi?
Bilmem.
Ben bir peşlerinden gideceğim, merak ediyorum çünkü.
Gidelim mi biz de?
Olur.
Sonunda baş başa kalabildik. Çok pardon ama sen ne yaptığını sanıyorsun acaba? Hı? Böyle bir sürpriz nikahlar filan. Hayır ne bu acele? Ben kaçıyor muyum anlamıyorum ki. Niye gelip benimle konuşmuyorsun? Niye sen her şeyi gizli saklı yapıyorsun acaba? Bir şey söylesene.
Almila.
Hı.
Ben senden ayrılmak istiyorum.
Teyze hoş falan deme bana.
Ne diyeyim?
Hiçbir şey deme.
Ben seni üzmek istemedim.
Ben de yani çok özür dilerim.
Özür falan da dilemeyeyim.
Ne yapalım peki?
Büyüyün biraz. Size bir ders vermek istedim. Küçük bir oyun oynayayım dedim. İnadınız yüzünden geldiğimiz şu noktaya bakın. İnsan bir geri adım atar. Bir vazgeçer.
Haklısın ama...
Kesme sözümü. Bir kere de her şeyi kendi başlarına halletsinler. Ben karışmayayım dedim. Ama inadınız. Bu gurur neyin gururu anlamıyorum ki. İkiniz de evlenmek istemiyorsunuz ha? Yalan mı?
O zaman niye açıkça konuşmuyorsunuz? Niye açıkça anlatmıyorsunuz her şeyi? Siz çocuk musunuz? Artık kocaman insanlarsınız. Bir kendinize gelin. Şebnem sen çocuk gibi davranıyorsun. Kaç yaşındasın artık? Ortalıklarda boş boş dolaşıyorsun. Her şeyin eğlencesindesin. Ona sataşayım, buna sataşayım, onu sinir edeyim. Ne olacak böyle boş boş hayat mı geçireceksin? Bir iş bul kendine, bir amaç edin. Bir hayat kur. Yeni bir şey yap, yeni bir şeyler öğren. Ne bileyim, özür dilemeyi öğren mesela. Özür dilemek insanı küçültmez. Merak etme.
Özür dilerim. Ya niye bu kadar kızdı ben anlamadım ki. Peşinden mi gitseydim acaba?
Müfit abi yanında. Gerek yok bence.
Doğru. Ya bak benim bu olayda hata oranım gerçekten yüz üzerinden hesaplarsak bir ya da bir buçuk arasında seyrediyor. Bu oranlarla borsada kağıt oynasak yemin ederim kazanırdık ya.
Vallahi açıkçası ben de tam olarak ne olduğunu anlamadım.
Zaten anlayış pazarda satılan bir ot olsaydı Selim'ciğim emin ol sana kaynatır içirirdim. Yine anlamadın. Ben zaten teyzemle konuştum. Ben evlenmek istemiyorum dedim. Sen git konuş Selim'le, ne yap ne et bu işi boz dedim.
Demek öyle.
Evet. O da tamam dedi. Ondan sonra da yan çizdi.
E Şebnem niye başından beri söylemiyorsun evlenmek istemediğini?
Ne bileyim seni kırarım, üzerim diye düşündüm.
Ben de seni kaybetmekten korktuğum için sustum.
Yok ya. Sen yani...
Aman Şebnem, ne olur başlama. Sen de istemiyor musun işte?
Üf, tamam tamam. Zaten başımıza ne geldiyse şu inatlaşmamız yüzünden geldi ya.
Doğru.
Sen beni kırmamak için sustun. Ben de seni kaybetmekten korktuğum için.
Evlilik için de erken daha.
Aynen öyle.
Selim, biz şu an aynı fikirdeyiz, farkındasın değil mi? Tanıdığım çok iyi bir doktor var. Gidelim mi?
İnanamıyorum canım. Bıraksak neredeyse yüzüğü takacaklardı.
Tamam hayatım. Sakinleşir misin biraz?
Sakinleşemiyorum Müfit. Şu hale bak, sakinleşemiyorum.
Ya tamam ama sonuçta konuştun Şebnem'le, öyle değil mi?
Vallahi konuştum. Ağzıma ne geldiyse söyledim. Hatta biraz fazla sert çıkmış olabilirim. Ama hak etti. Ya kaç yaşına geldi hala çocuk gibi davranıyor. Hep işin eğlencesinde. Gezsin dolaşsın, ona buna sataşsın, kakara kikiri. Ama hayat böyle geçmiyor ki.
Ne oldu?
Acaba biraz fazla mı sert çıktım, Şebnem'i kırdım mı diye düşünüyorum.
Yok canım. Şebnem kırılmaz sana.
Sussam bir şey söylemesem de olmuyor ki. Her şeyini anlayış gösterdikçe, alttan aldıkça iyice şımarıyor. Sen de biliyorsun.
Biliyorum hayatım. Biliyorum tabii. Ama senin söylediğin her şeyi Şebnem anlamıştır. Merak etme, tamam? Gel.
Umarım.
Selim, ben gerçekten teyzemin söylediği gibi böyle hayatta bir amacı olmayan, böyle saçma sapan bir insan mıyım?
Hı. Yani tabii ki bu olaya bu açıdan bakmamak lazım.
Tamam tamam ben anladım. Sen de onun gibi düşünüyorsun.
Hayır, ben öyle bir şey demek istemedim. Yani benim söylediğim şey... Özgür. Özgür.
Ne olmuş ki?
Eve gidelim istersen, çocuklar biliyordur.
Senin için yapabileceğim bir şey var mı bir tanem? Almila içeride mi?
Evet, içerideler kainatla.
Ne oldu buna?
Özgür'le ayrılmışlar.
Ne? Almila'cığım ne oldu? Niye terk ettin Özgür'ü?
Ben bir şey yapmadım ki. O ayrıldı benden.
Nasıl ya? Ee, geldi öyle şak diye ayrıldı mı senden?
Evet.
Nedeni neymiş peki?
Bilmiyorum ki.
Yok ya, o kesin yine bir şaka peşindedir, sürpriz peşindedir falan böyle tata diye çıkar iki dakika sonra. Çıkmazsa da gerçekten senden ayrıldıysa da vallahi onun ağzını burnunu dağıtırım.
Şebnem.
Ne Şebnem ya, Allah Allah, ne hakkı var benim Almiloş'umu üzmeye, ondan ayrılmaya değil mi ama? Hem zaten o Akif kılıklı Özgür'den de becerici olmaz ya. İnsan bir kariyer planı falan yapar değil mi yani? Bir kendi ayaklarının üstünde durur, öyle gelir karşısına. Bu ne yani? Eskinin baharatçısı, şimdinin kafecisi falan. Olur mu ya aman? Ya sen hiç merak etme bak, kesin sana çok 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 daha iyilerini bulacağız ayrıca. Ne demişler bu hayatta? Gelene merhaba, gidene de haydi bay bay. Salla gitsin. <laughs>
Şebnem bir susar mısın artık? Seviyorum ben onu. Şaka mı sanıyorsun sen bunu? Hem de çok seviyorum.
Tamam, ben sana sevme demedim ki zaten. Hobi olarak yine sev ama onu sevme mesela.
Şebnem senin sandığın gibi iki günlük bir ilişki değil bu. Ben daha önce hiç kimseyi böyle sevmedim, böyle aşık da olmadım. O yüzden değersizmiş gibi hissettiremezsin bana ilişkimi. O kadar kolay değil. Senin için ama hoş tabii. Sen her şeyin dalgasındasın. Hiçbir şeyin bir önemi yok senin için.
Şebnem ya. Almila.
Ben bir kızlara bakayım.
Ya Almila bir bekle.
Bekleyemem.
Ya bir dur.
Ya nereye gidiyorsun onu söyle bari.
Gidip konuşacağım. Konuşup kendimi affettireceğim ona.
İyi misin sevgilim?
Bugünün de teması bu galiba. Gelen gidiyor, giden vuruyor. Hani herkes aynı fikirde olduğuna göre ayrıca demek ki bende bir sıkıntı var.
Ya çok üzgündü ama sen de gördün. Ya Almila normalde böyle bir şey yapacak bir insan değil.
İyi de kesin kainat teselli etmeye çalışmıştır onu. Ben ne yaptım? Geldim dakika bir gol bir aman sana başkasını buluruz dedim. Gerçi ben şaka yapayım azıcık güldüreyim diye.
Ya biz senin ne kadar iyi niyetli bir insan olduğunu biliyoruz. Merak etme. Almila da biliyor.
Ama şu an benden nefret ediyor.
Etmiyor. Sadece biraz kızgın o kadar. O da bir süre sonra geçecek.
Ya ben var ya bak neye elimi atsam mahvediyorum arkadaş ya. Teyzem de demin aynısını söyledi. Bende bir sıkıntı var. Bak zaten hiçbir işe de yaramıyorum şu hayatta.
Kendine haksızlık ediyorsun. Ya şirket için neler yaptığını unuttun mu? Ben unutmadım. Ya sen istedikten sonra her şeyi başarabilirsin. Yeter ki iste. Yani yeter ki bunu yapacağım de.
Ya bak herkesin bir işi var, bir hayatı var. Benim neyim var? İki az bir papazım var.
Kafenin ortaklarından biri olduğunu hatırlatmama gerek yok herhalde.
Haha, ortağa gel.
Ben senin yerinde olsam var ya, çıkar Seniye Hanım'ın karşısında konuşurum. Ben senin düşündüğün gibi bir insan değilim. Ben aklıma bir şey koyarsam yaparım derim.
Sen bana güveniyor musun gerçekten?
Tabii ki sevgilim. Benim sevgilim isterse dağları bile yerinden oynatır da senin haberin yok. Asma artık yüzünü.
Tamam peki. Almila. Ben Almila'yı yalnız bırakmayayım aşkım.
Hadi ama. Üzme kendini.
Tamam tamam.
Ben bir gidip konuşalım diyorum Özgür'le ya. Ne dersin?
İyi fikir.
Almila. Ya. Bak ben seni hiç üzmek, kırmak istemedim. Ne olur affet beni. Olur mu?
Ben yalnız kalmak istiyorum.
Olmaz. Biz seni nasıl yalnız bırakırız ki? Evet. Biz aynı durumda olsaydık sen bizi yalnız bırakır mıydın? Gider miydin?
Hayat çok boş ya. Yemin ederim çok boş. Yani bir sürü saçma şey var. Okullar filan. Yani okuyorsun ama niye okuyorsun? Üniversite diploması dediğin şey zaten bir kağıt parçası ki. Yani başucumuza astık da ne oldu, değil mi? Zaten hiçbir şeyin anlamı yok ki. Her sabah uyanıp duruyoruz işte öyle. Değişen hiçbir şey yok. İçimde kocaman bir boşluk var.
Olsun. Zaten bizim görevimiz de bu. Değil mi? O boşluğu biz dolduracağız. Bunu biz yapmalıyız zaten değil mi Kainatçığım?
Evet, aynen öyle.
Hem ne demiş o süper lüks kırmızı arabasını satan Bilge? Ne olursa olsun her halükarda sat, hep sat, yine sat demiş.
Ne?
Bilmiyorum, şu an öyle aklıma geldi. Söyledim. Almila ya.
Gelmeyin peşimden. Yalnız bırakın beni.
Belki meditasyon falan yapar, rahatlar biraz.
O nedir?
Metal müzik. Hadi hayırlısı.
Özgür.
Özgür, neredesin abi? Dışarı çıkmıştır herhalde, dolaşıyordur.
Bu ne ya?
Özgür! İyi misin kardeşim?
Ne yapıyorsun acaba?
Burası zeytinyağlı.
İyi de bu biraz fazla değil mi? Yani biz üç kişiyiz sonuçta evde. Özgür! Biraz ara ver istersen ha, konuşalım.
Konuşacak bir şey yok.
Özgür, biz sadece ne olduğunu öğrenmek istiyoruz.
Olan biten bir şey yok.
O zaman neden ayrıldınız Almila ile kardeşim?
Öyle. İstemiyorum artık Almila'yı.
Ne değişti peki böyle bir günde?
Değişti işte. Öyle gerekti.
Ha, sen Almila'ya kızdın o zaman tabii.
Sevmediğimi anladım kardeşim. Olamaz mı?
Vallahi olamaz. Yani daha iki gün önce aşkından ölüp bitiyordun. Ne oldu öyle beş dakikada?
Tamam, iki gün önce ölüp bitiyordum. İki gün sonra da ölüp bitmiyorum. Olamaz mı? Olur. İki gün ne değişiyor işte bütün işler.
İyi de kardeşim böyle olmaz ki yani. Git bir konuş kızla. Yani böyle birden pat diye ayrıldık olur mu? Mahvolmuş kız.
Yakışıyor mu senin gibi delikanlıya? E git kızın gönlünü al. Bitireceksen de adam gibi bitir.
Yeter!
Ne yapıyorsun? İndir lan, ne yapıyorsun?
İndirmeyeceğim. Bilip bilmeden konuşmayın.
Ya bize ne bağırıyorsun Özgür? Biz sadece doğruyu söylüyoruz.
Tamam, ben de doğruyu söyleyemediğim için zaten burada pırasa doğruyorum.
Ya o ne demek ya? Ne o? Ne demek o?
Ya ne demekse ne demek. Benim canımı sıkmayın. İçeri gidin yoksa sizi zeytinyağlı yaparım. Vallahi bak gel buraya. Neden ben, neden ben, neden ben, neden ben, neden, neden?
Manyak mı lan bu?
Vallahi pek akıllı da değildi ama. İyice çıkmıştı banadan. Neyse geç otur. Kahve yapayım diyeceğim ama.
Mutfağa da giremiyoruz ki.
Al kuzum. Sağ ol. Ne oldu, açmadım kapıyı. Ne yapacağız peki ya? Hiç bilmiyorum. Sakinleşmesini bekleyeceğiz artık.